Gudauri'de eşsiz fırsat. %80 tamamlanmış 120 odalı apart otel satışa çıkarıldı. Azturk Real Estate satış haklarına sahip olarak bu muhteşem projeni sunuyor. Gudauri'nin en popüler noktasında 2000 metrekarelik arazi üzerinde yer alan 2000 metrekarelik bina alanı bulunan 120 odalı apart otel satışa çıkarıldı. Apart otel, lüks bir yaşam ve eğlence sunmak için tasarlanmış. Tesiste bulunan hizmetler arasında şunlar yer almakta: Restoran, farklı mutfaklardan lezzetler sunacak, salon, konferans, toplantı ve özel etkinlikler için kullanılabilen, iş ve eğlence amaçlı kullanıma uygun, çubuk, bar ve kokteyl barı, yuma, tesisin kendi bünyesinde bulunan çamaşırhane, çocuk alanı, çocuklar için özel olarak tasarlanan oyun alanı, eğlenceli vakit geçirmeleri için ideal, açık otopark, 7/24 güvenlik, kapıcı hizmeti, kayak malzemeleri mağazası. Bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Fiyat 5 milyon 200 bin dolar. İletişim 555 77 03 60 9.